Merhaba. Bugün belki de çok fazla duymadığın ama edebiyat çevrelerince çok ünlü olan ve önemli olan bir beyitle, daha doğrusu beytin içerisinde kullanılan bir mazmunla başlamak istiyorum. Şeb-i Yelda. Hiç duyduğumu bilmiyorum ama bu beyit edebiyatçılar arasında çok ünlüdür. Şeb-i Yelda'yı müneccimle muvakkit ne bilir? Müptelayı gama sor kim geceler kaç saat? Eskiler için kışın en uzun gecelerine Şeb-i Yelda denilmiş. Eskiden müneccim dediğimiz kişilerin en önemli vazifelerinden biri de yıllık takvimi düzenlemekti. Saray memurlarından olan bu müneccimler, yıldızların hareketlerini inceleyerek bazı hükümler çıkarmak ve ona göre eşref saati belirlemek gibi görevleri vardı. Yapılan takvimlerde gecelerin ve gündüzlerin süreleri ve bu arada Şeb-i Yelda da belirlenirdi. Buna göre ezan saatleri tespit edilir ve bunların hepsi zicinden hesap edilerek bir liste halinde saklanırdı. Sultan 3. Selim zamanında Uluğ Bey yerine daha Avrupalı Fransız heyetşinasların, astronomların takvimleri kullanılarak yeniden bir düzenleme yapılmıştır. Muvakkitlere gelince bunlar tamamen vakit tayiniyle uğraşan memurlardır aslında. Resmi dairelerde genellikle camilerin sokağa bakan girişleriyle kapıların kenarlarındaki küçük mekanlarda çalışırlar. Bazı Osmanlı camilerine bitişik olarak inşa edilmiş muvakkithaneler de vardır. Bunlar neredeyse sebiller kadar yaygın uğrak yerlerdir. Muvakkitler aslında kıbleyi gösteren pusula, kum saati, güneş saati gibi aletleri toparlayıp düzenleyen, ayarlarını, tamirlerini gerçekleştiren kişilerdi. Bu arada Şeb-i Yelda'yı belirlemek de onların göreviydi. Memlekette ne kadar gemici ve kaptan var ise onların saat pusulalarını onlar ayarlayıp tamir ederdi. Osmanlı'nın son devirlerinde muvakkithaneler yerine meydanlarda saat kuleleri dikilmiş ve bu kulelerdeki saatler de yine muvakkitlerin ayarına muhtaç kalmışlardı. Bu bakımdan saat kuleleri eski muvakkitlerin önemini kaybettirmesini engellemişlerdi. Çünkü bir şekilde yine ona muhtaç oluyorlardı. Şimdi gelelim yeniden beytimize.
Şeb-i Yelda'yı müneccimle müvakkit ne bilir? Müptelayı gama sor kim geceler kaç saat? Şair benim acılar ve kederler için geçirdiğim gecelerin her biri bir Şeb-i Yelda'dır. Yani en uzun gecedir. Ve muvakkitler, yani bu saat ayarını yapan memurlar yahut müneccimler, yani bu yıldız haritalarıyla uğraşan, gelecekten haber getiren kişiler, bekledikleri Şeb-i Yelda'lar onun yanında pek kısa kalırlar demek istiyor. Yani aslında çektiği acının her bir dakikasını, her bir saniyesinin çok uzun olduğunu ve bunu hiç kimsenin bilemeyecek kadar uzun ve acılı bir süreç olduğunu söylüyor. Öyle ya, bir gecenin ne kadar uzun olduğu, o gecenin karanlıkta geçen saatlerinin niteliğiyle değil, o gecede yaşanılan dakikaların niceliğiyle ilgilidir. Bütün bunlardan Şeb-i Yelda tamlamasının aşıklar dilinde bir deyim haline aldığını bilmem söylememe gerek var mı?